Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz Rizigo.com üzerinden aldığımız bir ürünü tamentegre.com panelimize nasıl aktarabiliriz konusu. Şöyle ki Rizigo.com'da yeni piyasaya çıkmış, daha doğrusu çıkmaya hazırlanan, hatta geçenlerde konuyla ilgili toplantısını da yaptık. Umuyorum en kısa sürede entegrasyonu da tamamlıyor olacağız. Ama bu videomuzda URL ile Rizigo.com'dan aldığımız bir ürünü nasıl tam entegre paneline aktarabiliriz onu göstereceğim şimdi size. Bakınız, gördüğünüz şekilde tamentegre.com panelimiz burası. Burada herhangi bir ürünümüz yok. Biz URL ile, yani Rizigo.com'daki ürün linkiyle nasıl tam entegreye hızlı ve kolay bir şekilde ürün aktarabiliriz onu şimdi göstereceğim. Rizigo.com'a girelim. Buradan mesela Office Kırtasiye kategorisinden buradan da ciltleme makinesine gelelim. Şuradan da mesela şu ürünü alalım. Bakın buradan da ürünü tek yapmamız gereken ürün linkini görüyorsunuz burada. Sağ tıklıyoruz ve kopyala diyoruz. Sonra geliyoruz tam entegreye. Bakın burada URL ile ürün yüklemek isterseniz tıklayınız kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Bakın bu sayfa geldi. Ne demiştik? Bu sadece ürün linki. Ne burada resmi alıyoruz, ne fiyatını alıyoruz, ne başlığını, ne içeriğini hiçbir şekilde almıyoruz. Buradan geliyoruz, sağ tıklıyoruz, kopyala diyoruz. Buradan da geliyoruz, sağ tıklıyoruz, yapıştır deyip kaydet butonuna basıyoruz. Bakın. Evet, ürünümüz yüklendi. Bakın burada resmi var. Burada fiyatı, markası var, adı var. Gördüğünüz şekilde. Bakalım ürün listesine gelelim. Şurada hiç ürün yoktu. Gördünüz mü? Bir tane ürün geldi bu şekilde. Yeni bir tane daha ürün ekleyelim mesela. Bu sefer de yapı market kategorisinden neyi seçelim? Bahçe sulamayı seçelim. Buradan da mesela şu ürünü seçelim. Sağ tıklıyorum. Kopyala diyorum. Yine aynı şekilde ürün linkini. Buradan bakın ne var? URL ile ürün yüklemek için tıklayın. Tıklıyoruz. Yine sağ tıklıyorum. Yapıştır diyorum ve kaydet butonuna basıyorum. Ve ürünümün gelmesini bekliyorum. Evet, ürünüm geldi. Bu şekilde sizler de görüyorsunuz. Bakalım ürün listesine gelmiş mi? Gördünüz mü? Ürün listesine ürünümüz bu şekilde gelmiş oldu. Artık bundan sonraki aşamada buradan aktar butonlarına basarak ürünü pazar yerlerine aktarabiliriz. Evet, gördüğünüz şekilde Rizigo.com'dan ürün çekme işlemi bu kadar basit, bu kadar kolay ve bu kadar hızlı. Sizler de Rizigo.com üzerindeki ürünleri bu şekilde kullanabilirsiniz. Peki sizin ne işinize yarayacak bu işlem? Diyelim ki siz stoksuz satış yapıyorsunuz ya da bir şekilde ürün listesi arıyorsunuz. Satmak istediğiniz ürün diyelim ki Rizigo.com altında var diyelim. O yüzden fazla bir uğraşa girmeden işte Excel'dir, XML'dir, işte JSON formatıdır, HTML formatıdır vesaire bu şekilde uğraşlara girmeden sadece burada gördüğünüz gibi ürün linkini kopyala yapıştır yaparak buradan ürünlerinizi tamentegre.com paneline aktarma işlemini yapabilirsiniz. Burası da artık sizin ürün listeniz olur. Buradan da ürünlerinizi istediğiniz gibi istediğiniz pazar yerlerine dağıtabilirsiniz. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Tamentegre.com YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.